Limon hakkında ilk defa duyacağınız altın değerinde bilgiler. Limonda bulunan asit koltuk altında oluşan bakterileri öldürür. Koltuk altına limon sürerseniz kokuyu yok eder, hem doğal hem de zararsızdır. Limonu topuk ve ayak uçlarına on dakika masaj uygulayarak sürmek, grip ve nezleyi hızlıca geçirir. Paslanan malzemelerinizi limon suyunda bekletirseniz pası çözülür ve hızlıca temizleyebilirsiniz. Limon suyu içmek, bağışıklık sistemini güçlendirir, kırışıklık ve lekeleri azaltır, diş ağrısını dindirir ve kanı temizler. üç limon ve bir kaşık vanilyayı su bitinceye kadar kaynatın. Evdeki hava tertemiz olacak, koku gidecektir. Daha fazla kişisel gelişim videosu için takip etmeyi unutma.